Bu da bir başka iddia ki orada fotoğraflardan çok net fark edilmiyor. Biz çünkü fotoğraf olarak kullanmayı tercih ettik. Her görüntüyü de kullanamıyoruz malum. Dolayısıyla fotoğraf olarak verdik bu bölümde. Sayın Ali Koç da tribüne geliyor ve Sayın Mustafa Cengiz'in yanına kadar ilerliyor. Fenerbahçe'nin iddiası maç sonu, Galatasaray iddiası maç sonu küfür ettiler, stat amiri gibi davrandılar. Fenerbahçe'nin cevabı, başkanımızın maç sonu rakip başkan ve yöneticileri tebrik etti. Fakat sonrasında önce rakip futbolcuların ardından da holigan gibi davranan yöneticilerin provokasyon yaptığı görüntülerce sabittir denilerek işte bu görüntüler, bu fotoğraflar bugün kullanıldı. Galatasaraylı futbolcuları görüyoruz aslında. Bir ağlama işareti ki onun ne anlama geldiğini zaten taraftarlar da biliyor.
Ya arkadan bir görüntü var yani uzak yüzü bilmiyorum ama hani içerisinde küfür, hakaret ya da aşırı tahrik edici bir şey olmadığı sürece yani derbi çok önemli.
Yöneticilere doğru. Ama onu Galatasaray şampiyonluk kutlamalarında da Sneijder'le kullanmıştı, hatırlıyoruz hepimiz. Şimdi hani camiaları da rencide etmeden konuşmaya çalışıyoruz.
%100, %100. Yani zaten
O ağlamayla ilgili bir göndermedir ya Fenerbahçe'ye. O tezahüratı yapıyor saha içindeki futbolcular belli ki. En azından o hareketi yapıyorlar. Kolların hareketten belli oluyor.
yani
Galatasaraylı yöneticiler de tribünde seviniyor. Daha sonra Sayın Ali Koç'un o tribüne hareketlendiğini görüyoruz. Başkan Mustafa Cengiz'in yanına gittiği de bu görüntüyle sabit bu fotoğrafta zaten.
Önce misafir takım tribününe gitti Galatasaray futbolcular. Boş tribüne gittiler.
Evet, onu hoş görebiliriz dedi ama bugün Sayın Sipahioğlu.
Hayır, bir dakika. Şimdi neyi hoş göreceksin, neyi hoş görmeyeceksin bu Metin Bey'in vereceği bir...
Hocam kazanmış takım istediği yere gider.
Hayır, Metin Bey'in vereceği bir karar değil.
Gidemez mi?
Bu gidebilir tabii canım.
Yani.
Gidebilir tabii. Yani ben bu olayı, ben burada ya tahrik neye göre tahrik?
Ha, bunda bir tahrik var mı?
Adam gelmiş seni zirve yarışındayken geçen sezon kazandığı Kadıköy'de, o seriyi bitirdiği, o geleneği bitirdiği Kadıköy'de gelmiş. Çok daha güçlü bir kadro yapısına sahipken sen seni bir daha yenmiş. Kadıköy'de yenmiş.
Hı hı.
Seviniyor adam. Kendi tribününe de gider. Boş olan sanki ruhunuz burada gibi mesajla o tribünde selamlar. Dönüp efendim yöneticine selamlar. Ben olayın abartıldığını düşünüyorum. O küfürleşme olayı ben Ali Bey'in, Ali Başkan'ın orada küfür ettiğine dair bir şey duymadım. Ama şöyle bir istihbarat geldi bize. Hatta sevgili Volkan Demir'le beraberdik o süreci takip ederken. Ali Başkan'ın Mustafa Başkan'a gidip ya arkadaş dostsuz diyorsunuz, böyle dostluk olmaz dedi. Orada Galatasaraylı yöneticilerin tepkileri üzerine orada nabzın yükseldiği, o şeref tribünde nabzın yükseldiğini biliyoruz.
Evet, o sosyal medyada da çok konuşuldu.
Ama burada Galatasaraylı futbolcular öyle sevinmiş, böyle sevinmiş. Çocukça, adı üstünde çocukça hareket, ciddiye alma o zaman. Madem çocukça hareket, ciddiye alma.
Ama şimdi Galatasaraylı yöneticilerin bulunduğu bölümle Fenerbahçe yöneticilerin bulunduğu bölüm yan yana.
Bu arada Fener peki bu Tırnak içinde çocukça olarak adlandırılan ve hoş karşılanmayan, Fenerbahçe yöneticisi tarafından hoş karşılanmayan hareketler olduğu zaman Fenerbahçeli protokol falan orada mıymış? Herkes orada mıymış? Yani
Büyük bir bölümü orada Sayın Başkan'ın orada olduğunu, daha sonra Galatasaraylı yöneticilerin olduğu bölüme girdiğini görüyoruz.
sadece yoksa Ali Koç kendi protokol, pardon, kendi hocasından protokole gelip o tebrik seansını mı gerçekleştiriyor? Yani burada orada olmadığımız için sorular birbirini kovalıyor. Yani Onyekuru ve Belhanda'nın o hareketleri olduğu zaman tribünde bulunan Galatasaraylı yöneticiler varken Fenerbahçeliler orada mı? Yani provokasyonu kimi kime yapıyoruz? O da başka bir soru. İki, içeriden aldım benim bilgi. Ali Bey kendi hocası seyrettikten sonra tebrik için veya hoşça kalın demek için şeye geliyor.
Bir şey soracağım. Ben bir şey merak ediyorum Mehmet Ayan.
Protokol tribüne geliyor.
Provokasyon diyorsun ya. Sen şimdi hayır hayır.
Ben demiyorum, orası diyor.
Onu bir netleşelim mesela. Bu provokasyon mudur? Size ben merak ettiğim için soruyorum. Sen lidersin. Biz ezeli rakibiz. Ben geleceğim. Seni sahanda yeneceğim. Hani hadi statta taraftar olsa hadi neyse diyeceğim, tamam mı? Kazanmışım abicim. Senin liderlikten ediyorum. Lider duruma geliyorum. Seviniyorum. Provokasyon. Ne yapacağım ben? Sevindim, özür dilerim kardeşim gibi kaçarak soyunma odasına mı gireceğim yani? Nesi provokasyon bunun ya? Başka bir takım kazansaydı provokasyon mu olacaktı? Ya da Fenerbahçe <clears throat> atıyorum işte deplasmana gitti. Beşiktaş deplasmanı vardı. Beşiktaş deplasmanında kazandı. Zirve değişti. Ne yapacak Fenerbahçeli futbolcular?
Daha geçen oldu. Bize her yer Trabzon tezahüratıyla inledi mesela Vodafone Park'ta Beşiktaş Trabzonspor maçında Trabzon tarafı.
Hayır.
Ama yani araya girdim, özür dilerim. Şimdi rencideden kasıt mesela bugün Metin Bey'in açıklamalarında şey var mıydı? Yani bu gol galibiyet sevincinin dışında işte bir hitap, hareket, küfüre dair bir şey var mıydı? Ben duyamadım yani, sevinçlerin dışında bir şey
Yoktu ama
Küfür,
var mıydı?
şunu söyledi Sayın
bizim taraf küfür etti dedi
Var mıydı?
Sipahioğlu.
mi Fenerbahçe yöneticisi?
Hepimiz taraftarız, takım sevgimiz var ama biz orada yönetici kimliğimizde bulunuyoruz. Abartılı sevinç olmamalıydı en azından şeref tribünündeki Galatasaraylı
Hayır hayır.
Tabii yani ne yaşandı onu da bilmiyoruz tabii orada.
konuklarımız.
Şunu soruyorum. Bu açıklamaların içerisinde bizim 250 diyelim. 250 kişilik davetli topluluğumuz içerisinde Galatasaray'a küfür edildi ya da uyduruyorsunuz edilmedi var mıydı açıklamaların içerisinde?
Yok, küfür muhabbeti yok. Ben görmedim.
Yoktu.
Sağlık çalışanlarıyla ilgili doyurucu bilgi var mı? Sağlık çalışanlarımızdı bunlar. Salladım A hastanesi, B kliniği, C şeyi.
Hayır, açıklamayı izledik yani. 1295 kişi kapasiteliydi.
O
250 kişi alındı deniliyor.
8 ana başlık altında toplanmıştı yanılmıyorsam.
7.
En son bir 8 olması lazım.
Yok, 8, 8, 8. Evet, son bir madde daha var.
8 ana başlık altında vardı. O da Galatasaray'ın yalanları ve iftiraları diye sıralanmış. Bir işte yalan ve iftira, işte gerçek bu şeklinde. Orada sadece Galatasaray'ın iddialarına cevap var. Öbürleri için başka iddialar ortaya atılması gerekiyor. Onlara cevap vermesi gerekiyor. Yani
Bazı şeyler iddia...
Bu arada Galatasaray tarafının açıklamalarından da bahsedelim. Özellikle sosyal medyada taraftarın açıklamaları diyeyim. Az önce ekrana gelen o tribün görüntülerinin Photoshop olduğu iddiası da seslendirildi. Siz gazeteci olarak daha iyi biliyorsunuz Photoshop programını.
Photoshop olmayanlar var yani. Direkt çeşitli hareketleri gösterme, ayağını şöyle uzatma türünde görüntülere karşı bir açıklama var mıydı?
Ama o görüntüler hareketliydi, hareketli görüntüyü.
Ya da o insanlara karşı yapılabilecek bundan sonraki hukuki girişimler nelerdir?
Hayır hayır, aslında o tribünde 1200 Galatasaray tarafı diyor ki taraftarlar sosyal medyada.
Onları bilmiyoruz.
Bizim iddia ettiğimiz gibi 2500-3000'e yakın taraftar vardı. Photoshop'ta bu sayı azaltıldı.
Azaltıldı mı diyor.
azaltılmış insanlar mı silmişler?
Abi buna gerek yok. Yani şeyde yok mu abi?
Böyle bir iddia da var. Onu da masaya koyalım
Abi
Bu statta bir güvenlik
da.
emniyet var,
yöntemi var. Evet,
Ya
kamera var.
yani giren
o güvenlik
Onu söyledik en
kişi sayısı belli
kayıtları
başında zaten
değil.
zaten.
ya.
Güvenlik kamerası görüntüleri bunlar.
Onu söyledik.
Evet, güvenlik kayıtları var.
Gerekiyorsa dedim o kameralar o kadar, bak şu kadar kameralar, tamam mı?
Tek tek sayar abi.
Geçen gün maraton tribününden sevgili Alptekin var. Onunla konuşuyoruz. Bir kavgaya karışmışlar 3-5 sene önce. Ben diyor bir şey yapmadım diyorum diyor. Adamlar bizi aldılar diyor. Görüntüleri bir gösterdi. Arkadaş diyor gözümün bebeğine kadar diyor, tamam mı?
Yapmışım.
O, yani şu kadar kamera çok net çekiyor. Orada kelle kelle sayarsın. Ve kimlik tespiti de yapılıyor yani bunlar üstünden, tamam mı?
Beyan esastır işte burada da.
Ama Ergin'in söylediğine dönüyoruz. Sen dedin ya böyle mi devam edecek, ben böyle devam edecek. Çünkü federasyon şu saçmalığı çok bir anda bıçak gibi kesip atıp bitirebilir. Ama karışmıyor.
Federasyondan bir açıklama gelmedi.
Abi bak
Karışmıyor çünkü işlerine geliyor.
Galatasaray'dan bir açıklama
Cüneyt'ciğim,
İşlerine geliyor.
gelmeyeceğini söylüyor Mehmet Ayan.
ben evet onu söylüyorum. Tekrarlayayım, Galatasaray Kulübü konuyla ilgili bir cevabi açıklama yapmayacak. Ya ben de böyle şeyleri eğer yazılı almasam söylemem. Yani kendim birinden duysam hayatta söylemem.
Mutlaka iyi bir gazeteci olur.
Mehmet Ayan, ben
Bu arada
Yazılı aldığım için
bu
şunu da belirteyim.
söylüyorum.
Hani bu açıklamaları böyle uzun uzun konuşuyoruz ya, zannedilmesin ki Fenerbahçe'nin yarın Galatasaray açıklar, Beşiktaş açıklar, Trabzonspor bu tarz
devam edecek derken
Bak bir kere daha söyleyeyim.
açıklamaları biz yine konuşuruz.
Gene izleyicilerimize bir medya okuması yapalım.
Onu da ben belirteyim.
Üçümüz de bu meslekte 25'er yılına gelmiş insanlarız. Eğer bu sağlık çalışanları veya davetli izne dair Türkiye Futbol Federasyonu'nun elinde, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin elinde yazılı bir A4 olacak. Çoktan sızmıştı. Çoktan çıkmıştı o A4. Herkes çünkü lehine olacağını düşündüğü anda federasyon bir yere, Galatasaray bir yere, Fenerbahçe bir yere, kimin lehine ise o belge sızardı abi. Burada tamamen Servet Yardımcı'ya ithaf edilen, Fatih Hoca tarafından ithaf edilen bir resen içeri davetli alma meselesi var. Konu bu.
Peki devam edelim, yine açıklamanın bir başka önemli bölümünü getirelim. Alkış krizi deyim yerindeyse yine Sayın Metin Sipahioğlu'nun açıklamalarını ben size hemen bahsedeyim. O voleybol maçında da bir alkışlama ile ilgili açıklama vardı. Yine onunla ilgili görüntüler de yayınlandı. Ve Arda Turan'ın küfürleri yine önemli bir gündem maddesiydi Fenerbahçe tarafından. Kaynağı belli olmadan servis edilen görüntüler demeci vardı Galatasaray'ın. Fenerbahçe cephesinden rakip takım oyuncusu Eto'o'nun sosyal medya hesabından